Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere dokunaklı bir hikaye paylaşacağım. Anlatan Elif. Dinleyen sizsiniz. Hazırsanız başlayalım. Ben Elif. O yaz, her şeyin değişeceğini bilmeden annemin çocukluğunda yazdığı evimize Bodrum'a döndüm. Üniversiteyi yeni bitirmiştim. İstanbul'un kalabalığından, sınav stresinden, gürültülü kafelerden ve sahte dostluklardan uzaklaşıp biraz nefes almak istiyorum. Anamlar üç gün sonra gelecekti. Bu yüzden eve ilk ben geldim. Anahtarı çevirdiğimde tozlu bir koku karşıladı beni. Perdeler kapalıydı, güneş içeriye girmiyordu. Evi havalandırırken çocukluğumun izleri yüzüme çarptı. Rengarenk minderler, deniz kabuklarıyla süslenmiş eski masa, annemin gençliğinde ördüğü danteller. Her şey aynıydı. Sanki yıllar hiç geçmemişti. Ama bu sefer bir fark vardı. Üst kattaki odalardan birinin kapısı aralıktı. Normalde oda kilitli olurdu. Sessizce merdivenleri çıktım. Kapıyı araladığımda içeride biri vardı. Gömleği yarıya kadar açıktı. Kollarını başının altına koymuş uyuyordu. Tanıdım. O, ablamın eşi Can'dı. "Sen mi geldin Elif?" dedi gözlerini ovuşturarak. Yutkundum. "Ne zamandır buradasınız?" "Dün gece geldim. Sessizce biraz kafa dinlemek istedim. Ablan işlerde uzadı, ben de yalnızlıktan sıkıldım." Onu o an biraz dağınık, biraz yorgun ama bir o kadar etkileyici görünce tuhaf hissettim. Bu kadar yıl sonra ilk kez bu kadar dikkatli bakıyordum. Eskiden sadece ablamın kocasıydı, artık öyle mi bilmiyordum. Evde iki kişi kalmıştık. Birlikte alışveriş yaptık, yemek hazırladık. Akşamları verandada uzun uzun oturduk. Konuşmalarımız gittikçe derinleşti. Can, beni olduğum gibi gören biriydi. O akşam verandada bir battaniyeye sarılmış, yıldızlara bakıyorduk. Şarabın etkisiyle dilim çözüldü. "Hiç kimseyi merak ettin mi?" dedim. Bu soruyu neden sorduğumu bilmiyorum. Belki içimde biriktiklerim patlamıştı. Can gözlerini yıldızlardan çevirip bana baktı. Uzun bir sessizlik oldu. Cevap vermedi ama suskunluğu bile içime sıcak bir şey aktardı. Verandadaki gece hafif bir esintiyle sessizliğe bürünmüştü. Can bir şey söylemedi ama suskunluğu kelimelerin anlatamadığını anlatıyordu. Ayağa kalktım, içeri geçmek üzereyken sesi geldi. "Elif, biraz daha kalsana." O an içimde bir şeyler düğümlendi. Sessizce yanına oturdum. Üzerimize örttüğü battaniyenin altında gözlerimiz konuşuyordu. Artık her şey bakışlarımızdaydı. Eller önce tereddütlüydü.
Sonra bir yaz gecesinin sıcağı gibi hafifçe. Zaman durmuş gibiydi. Sadece ikimiz vardık ve aramızdaki tarifsiz çekim. O gece hiçbir şey konuşmadık. Kelimelere gerek yoktu. Can'ın varlığı bana uzun zamandır unuttuğum bir duyguyu hatırlatmıştı. Ay ışığı ince bir çizgi gibi düşüyordu. Her şey sade ve sakindi ama içimizde fırtınalar vardı. Bir süre sonra fısıldadı. Keşke zaman dursa Elif. Ben de aynı şeyi diliyordum. Çünkü bazı anlar vardır. Bir ömre yayılmaz, bir gecede yaşanır ama ömür boyu içimizde yaşar. Bu benim, sustuğum ama kalbimde hep konuşan hikayemdi. Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.